Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Warzone'un sezon üç güncellemesi üzerinde detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Güncelleme çıkış tarihi ve son zamanlarda birçok oyuncu gibi benim de kafama birçok soru işareti var. Özellikle yeni Verdansk haritası olsun, oyundaki mevcut sorunlar, işte hileci sorunlar olsun, oyundaki bug hataları ve sürekli kalitesiz içerikler ve bu topluluğun beklentileri üzerinde konuşmak istiyorum. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Warzone hakkında düzenli güncellemeler olsun, oyun hakkındaki rehber videolarını kanalımda paylaşıyorum ve bu videoyu beğeni atarsanız da gerçekten çok sevinirim. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar sezon üç güncellemesiyle birlikte gelecek olan yeni Verdansk haritasını dört gözle bekliyoruz. Ancak eski Warzone'daki gibi haritaların ve mekaniklerin oyuna entegre edilmesi ve birçok oyuncuyu hayal kırıklığına uğratacak. Çünkü eski haritalarda nostaljik yaşamak isteyenler için bu gerçekten çok büyük bir eksiklik aslında. Konuları zaten biraz tekrarlamaya başlıyorum ama zaten oyunun şu anki mevcut sorunları olduğu için farklı bir konu maalesef bulamıyorum. Zaten bir önceki videolarımda bahsettiğim gibi işte es-, eski Almaz haritası olsun veya işte Vondel haritası, Ashika Island haritası veya işte Warzone için bir sürü geliştirilmiş haritalar artık şu an mevcut olarak oynayamıyoruz. Ve sorunlar hala devam ediyor ve herkes işte Verdansk haritasının gelmesini bekliyor ama aslında sorun burada başlıyor. İleriki dönemde yeni Call of Duty çıkacağı zaman da yeni bir tane Warzone çıkacak. İşte tekrardan entegrasyon sorunları olacak. İşte yeni silahlar olsun, işte insanlar işte silahların crossover olmasını isteyecek, bundle'lar, skinler falan, leveller entegre edilmeyecek vesaire. Muhtemelen Call of Duty tamamen bir reset atabilir veya işte tekrardan devam edebilir ama Call of Duty, Warzone bu oyunların aslında farklı bir şekilde çıkarılması taraftarıyım. Ayrı şekilde Warzone'u güncelleme yapacaksın. Sezon içerikleri olsun. Multiplayer'da işte farklı içerikler yapacaksın. Onları da ayrı bir düzenli içerikler getireceksin. Oyunun hikaye modunda sürekli her sene çıkarabilirsin. Benim için sorun olmaz. İster oynayan olur, ister oynamayan olmaz. Ama aslında hem Modern Warfare üç ya işte Call of Duty ve Warzone arasındaki aslında bu entegrasyon sorunu burada başlıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra oyundaki hileciler ve Black Ops altı, Modern Warfare üç entegrasyon sorunları da hala büyük bir problem var. Oyun çıktığından beri, bak dediğim gibi çıktığından beri hala büyük sorunlar var. Black Ops altı eleştiri videomda özellikle oyunun yeni çıkma sürecinde oyunun eksiklerini anlatmıştım. Ben genellikle özellikle yeni çıkan oyunlar hakkında sürekli pozitif olmaya çalışıyorum ve özellikle Call of Duty konusunda bunu sürekli olarak dile getiriyorum.
O videoda o konu hakkında ve o gün oyun yeni çıktığı zamanda oyun kötüydü. Arada düzeltmeler oldu. Yeni yama notları oldu ama şu an ne değişti yorumlarda sizin cevabınızı bekliyorum. Black Ops altı sürekli casual olarak multiplayer oynuyorsanız tamam, benim için hiçbir sorun yok. Oyundan zevk alıyorsanız benim için de sorun yok. Ama bunu objektif olarak da değerlendirmeniz lazım. Normal Black Ops altı multiplayer modu diğer Black Ops oyunlarından arasında bir fark var mı? Cold War'la arasında bir fark var mı mesela? Cold War'la neredeyse birebir aynı görünüm olarak da oynanış olarak da. Sadece dediğim gibi o Umut hareketi Black Ops altı için farklı bir değişiklik. Ama diğer unsurlar olsun veya işte Black Ops dört mü olsun ya da işte Black Ops farklı oyunları mı olsun çok fazla bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Bazı eleştiri videolarımda genellikle yapıcı olmaya çalışıyorum. Özellikle Call of Duty konusunda olsun, oyundaki hileciler olsun, Verdansk olsun, aim ve controller assist, e, konuları olsun. Ben bu konular hakkında genel olarak objektif olmaya çalışıyorum. Ben ne kadar çok controller oyuncusu olsam da veya işte farklı oyunlarda M N K kullanıcısı olsam da bazı konulara objektif olarak yaklaşıyorum. Ve ayrıca de bazı eleştiri videolarımda da işte çoğu taraf genellikle, e, yaptığım yorumu beğenmiyor ama aslında ben olan şeyi söylüyorum. Asıl konumuza dönelim arkadaşlar. Bu sorunlar oyuncuların oyun deneyimini olumsuz etkiliyor ve ayrıca de adil bir rekabet ortamını zorluyor. Dediğim gibi anti hile konusunda zaten hepimiz mutabığız ve oyunun geliştirilmesini istiyoruz. Ama şöyle bir sorun var ki adamlar son Modern Warfare ikiden beri Ricochet anti-cheat ile beraber çalışıyorlar ve işte yapay zeka ile beraber işte A I dedikleri bu entegrasyonla beraber çalıştırıyorlar ama aslında gördüğümüz üzere çok fazla bir şey işe yaramıyor. Oyundaki hileciler daha fazla artıyor. Onun kara borsası var. Farklı aim, e, assist şeyleri satıyorlar. Sırf işte, e, normal hile değil. Bununla ilgili bildiğin piyasa dönüyor ve Call of Duty yani Activision ne kadar çok dava açsa da ve bazı davaları da kazansa da bunlar sürekli böyle spam oluyor. Sürekli doğuyor bu firmalar. O yüzden bu konu hakkında nasıl önlemler alıyor gerçekten hiç bilmiyorum. İşte Valorant olsun, LoL olsun vesaire bunların sürekli hile konusunda daha efektif olduğunu duydum. Özellikle işte son zamanlarda Rainbow Six Siege oyunda da hile konusunda bayağı iyi geliştirmeler yaptığını da duydum. Belki bu video açarken de ya konumuz Verdansk'tı, bu konu nereden geldi buraya? Aslında bu konu tamamen şu ana kadar son birkaç aydır konuştuğumuz bütün sorunların aslında temel sorunu bu arkadaşlar. Şimdi hepimiz yıllardır Verdansk haritasını istiyoruz ve şöyle bir sorun var ki bazen nostalji ve gerçekçilik arasında bir fark vardır. Şöyle söyleyeyim, sezon üç güncellemesinde Verdansk haritasında oyun hataları olsun, hile sorunları ve o zaman gerçekten arkadaşlar Warzone'un öldüğü gündür. Warzone'un oyuncu sayısı zaten gittikçe daha da azalıyor. Black Ops altı zamanında ilk çıktığı zaman da acayip derecede çok oyuncu kitlesi geldi ama onu tutamadı.
Örnek oyunlar vereyim, işte Delta Force olsun veya işte farklı oyunlarda bir sürü yükselişte geçiyor ama nedense Call of Duty'de bu hep düşüşte oluyor. Tabii ki de Delta Force bir Call of Duty oyunu kadar iyi değil ama arada bir fark yapmanızı istiyorum. En azından Steam verilerine bakarak da hangi tarafta daha fazla oyuncu olduğunu görebilirsiniz. Tabii ki de Call of Duty sırf Steam verilerine bakarak da bunu objektif olarak değerlendiremeyiz ama zaten Call of Duty Xbox olsun veya işte farklı platformlarda tabii ki de daha fazla bir oyuncu var ama burada oyuncu kaybetmediği anlamına da gelmiyor. Bir diğer tartışma konusu ise arkadaşlar silah dengeleri. Evet, bu konu aslında sürekli devam ediyor. Bazı silahlar o kadar güçlü ki diğerleri neredeyse kullanılmaz hale geliyor. Herkes aynı silahları kullanmaya yöneliyor ve oyunun çeşitliliği tamamen azalıyor. Aslında bu neredeyse ilk Warzone'dan beri böyle olduğunu düşünüyorum ama ilk Warzone'da bu kadar acayip derecede fazla meta silahlar yoktu ama, e, muhtemelen Modern Warfare iki ile sanırsam, e, bu meta olayı tamamen başladığını düşünüyorum. Bilmiyorum, yorumlarda siz neler düşünüyorsunuz. Özellikle sezon ikide getirilen yeni silahlar arasında belirgin bir üç farklı kategori var ve sürekli bu meta silahları kullanıyor. Zaten az önce dediğim gibi işte Modern Warfare üç olsun, Modern Warfare iki olsun, bu meta süreçleri sürekli böyle devam ediyor sürekli olarak. Ve ayrıca de dediğim gibi şimdi biz hepimiz oyunun entegrasyon olmasını istiyoruz. İşte farklı oyunlarda işte Call of Duty olsun, işte Modern Warfare üç, Black Ops altı veya işte Modern Warfare ikinin bu bütün silahlar bir oyunda istiyoruz ama aslında sorun şu ki arkadaşlar, bu bütün silahlar dengesiz. Şimdi Black Ops altı çıktı. Niye insanlar sürekli Black Ops altı silahlarını kullanıyor? Çünkü oyun yeni olduğu için geliştiricileri Black Ops altının yeni olduğu için sizlere o silahların bundle'ını satmasını istiyor. İşte blueprint, bunları sizin satın almanızı istiyor ki o silahlar sürekli ön plana çıksın. Veya eski Modern Warfare iki olsun, Modern Warfare üç silahları, bunları kimse kullanmaz. Bunlar çünkü eski silahlar. Bunlar eski oyunların silahları olduğu için tabii ki de bu bundle'ları sürekli insanlar satın almayacak. Zaten oyunun mağazası da genel sorunları böyle. Son zamanlarda işte Ninja Kaplumbağalar çıktı vesaire. Ee, genellikle işte ben, e, çok fazla böyle bu tarz şeyleri, e, desteklesem de hani Ninja Kaplumbağaları biraz daha da çocukça kaçıyor aslında. Yani The Boys etkinliği olsun veya işte farklı askeri tarzı anlaşmalar olsun, bunları seviyorum. İşte The Walking Dead olsun. Yani askeri tema dışına çıkmadığı sürece benim için tamamdır ama Call of Duty bunu biraz abarttığını düşünüyorum ve Verdansk güncellemesinde de bunu tamamen abartacağını da, e, eminim. Daha fazla parayı alacak çünkü oyunda çok fazla, e, casual kitle var ve maalesef bu insanlar oyun oynamaktansa sürekli bundle satın alıyor. Zaten S B M M videosunu izlediyseniz bu konu hakkında detaylı bir video yapmıştım. İsterseniz onun detaylarını da daha fazla öğrenebilirsiniz ama kısa olarak da zaten S B M M'de, e, skill based damage olsun, işte, e, oyuna girdiğiniz oyuncular olsun, sürekli bir data verisi topluyor sizin hakkınızda ve ayrıca de oyunda kullandığınız silahlar olsun, oyundaki kullandığınız bundle'lar olsun, yani oyundaki Kullandığınız her şey hakkında Call of Duty sizden bir veri topluyor ve bu verileri de diğer oyuncularla eşleştirerek de arada bir market piyasası ortaya çıkarmaya çalışıyor. Eğer ki sizde diyelim ki yeni bir Black Cell skin'i var veya işte oyunda yeni bir şey satın aldıysanız karşınıza yeni oyuncular çıkartarak da görüyor ki o yeni oyuncu, aa ben bu adamı öldüm. E, o zaman hangi operatörü kullanıyor? Aa şu operatörü kullanıyor. O zaman bunu ben de satın almalıyım diyor. İşte bu tarz manipülasyon sistemleri genellikle oluyor. Bunu bilmiyorum hangi, e, oyun firması yapıyor ama genellikle çoğu yaptığını düşünüyorum. Çünkü bir market stratejisi sonuçta. Kim yapmak istemez ama Call of Duty bunun sistemini bence çok fazla abartıyor ve oyun eşleştirme sistemi olsun. Siz de denemişsinizdir. Kaç maç giriyorsunuz? Acayip derece çok fazla zorlanıyorsunuz ama arada kaç maç sonra bir kazanıyorsun, bir kaybediyorsun. İki kazanıyorsun, iki kaybediyorsun ve sonuçta bu havuza girdiğin zaman aslında aradaki sistemi anlıyorsun. Call of Duty e, Ranked oynamıyorum. Zaten bu genel konu olduğu için aslında oyundaki, e, hem S P M M olsun hem de ki işte hileci olsun. Yani neden ben, e, boş vaktimi sürekli, e, boş şeyleri harcayayım ki? Oyun zaten dengesiz ve oyun zaten stabil olmadığı için ben bir de Ranked'da kafayı yemek istemem doğrusu. O yüzden, e, bence Call of Duty aslında Ranked'ı hak etmeyen bir oyun olduğunu düşünüyorum. Casual olarak kendinizi zorlayabilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz ama bana sorarsanız, e, Ranked konusunda Call of Duty'nin çok iyi durumda olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de kendinizi oyunda geliştirmek istiyorsanız veya konu hakkında farklı düşünceniz varsa tabii ki de buna saygı duyarım. Bu konu hakkında çok fazla bir şey diyeceğimi düşünmüyorum. Ayrıca de arkadaşlar yani controller ve aim assist konusunda yani bu anlattığım konuları tamamen ayrı olarak tutun. Yani o konu hakkında farklı bir videom var zaten ve, e, genel olarak tamamen insanlara ne anlattığımı, e, o videoda açıkladım. İsterseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Yani mesela bir konu anlatırken ama işte controller oyuncuları, işte aim assist, yok işte Cronus, e, yani çok fazla kategori var ve bu kategorileri bir tek, e, konuda genel olarak anlatmanız çok fazla saçma olur. Bir, e, kısımda odaklanalım. Mesela hileci konusunda bir şey anlatıyorsak hileci konusunda odaklanalım ama işte controller, aim assist olsun veya işte ne bileyim farklı konuları, bunlar çünkü tamamen ayrı konular. Çünkü bu Verdansk entegrasyonu aslında çok önemli. Ee, aslında bu Call of Duty için ya devam ya da tamam, e, oyunu yani güncellemesi. Dediğimiz gibi önümüzdeki zamanlarda işte G T A beş çıkıyor, ne bileyim farklı F P S oyunları çıkıyor ve yeni Battlefield duyuruldu. Aslında Call of Duty'nin bu duruma kendisine gelmesi lazım. Yani bizi dem- demesi lazım. Kardeşim uyan artık, kendine gel. Son olarak arkadaşlar, topluluğun beklentileri gelince birçok oyuncu eski oyunun hissiyatının geri gelmesini istiyor. Aslında bunu hepimiz istiyoruz. Zaten bu videoları biz boşuna <laughs> yapmıyoruz. Yani hem siz istiyorsunuz hem de ben de bu konuları sizlere derlemek istiyorum. Aslında hepimizin ortak bir faydası var. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Warzone sezon üç güncellemesi sizin beklentinizi karşılayacak mı? Veya işte sezon güncellemesiyle ilgili en çok hangi konularda hayal kırıklığını yaşadınız? İşte mevcut sezon iki güncellemesi olsun, oyundaki düşük kalite içerikler olsun ve sürekli hep aynı sorunları ve sürekli ve sürekli bütün videolarımızda konuşuyoruz. Bu konu hakkında düşüncenizi paylaşabilirsiniz. Ben Survival kanalımda Call of Duty içerikleri olsun veya farklı oyun haberleri paylaşıyorum. Hem genellikle işte rehber ağırlıklı videoları da yapıyorum. Eğer ki bu tarz videoları seviyorsanız da videoda bir beğeni bir de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.